Ama mesela şey ikinci kere ölmek
Beyefendi, menü alabilir miyim?
Menü mü istiyorsunuz?
Evet.
Tamam, getireyim bir saniye. Karar verdiniz mi?
Verdim. Ben tavuk döner alacağım bir tane.
Tavuk döner.
Tavuk döner.
Tavuk döner. Tavuk döner 13 lira yalnız. Var değil mi paranız?
Var mı?
Bir de bu şekilde hani gelmişsiniz de üstünüz çok müsait değil. Hani müessese gereği biraz daha böyle müşterilerimizin rahatsız olmaması için
İşten çıktım, o yüzden böyle geldim. Yoksa gelmem.
biraz daha usturuplu bir elbiseyle ağırlıyoruz biz müşterilerimizi de.
İşten çıktım. Moladaydım, o yüzden böyle geldim.
Öyle mi? İyi, tamam. Ne, tavuk döner mi dediniz?
Bence buradan çıkmadan bir şeyler söylemelisin bu konuya.
Beyefendi yalnız müşteriler rahatsız oldu. Sizi ben ama elbiseniz hiç uygun değil burada oturmak için.
Neden rahatsız olsun? Ben bir şey yapmadım ki. Yemek yiyip gideceğim. Öyle bir şey yazmıyor kapıda.
Kapıda yazmıyor ama müşteriler rahatsız oldu.
Bir şey diyeceğim. Kimsenin rahatsız olduğu yok. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Ya, beyefendinin elbisesine bakar mısınız?
Tamam, olabilir. Rahatsız olmuyoruz beyefendi.
Yani ben rahatsız oldum açıkçası da.
Tamam, ben çıkıyorum zaten.
Lütfen sizi dışarı alayım ben.
Niye böyle bir şey?
Elbisesi uygun değil müessese için.
Tamam, elbisenin ne alakası var? Param var diyor sonuçta yani.
Parası var ama yani buranın klası gereği elbisesinin de biraz düzgün olması lazım.
Ben kimseyi...
Çünkü buraya...
Tamam da yani kıyafete göre mi alıyoruz?
Klasla alakası yok, yemek yiyecek sonuçta.
Sizce elbisesi önemli değil mi?
Çalışıyorum diyor yani.
Farkında mısınız? Elbise önemli, içindeki insanlık önemli. Siz insan mısınız? Elbiseniz düzgün de siz kendinize bakın.
Doğru.
Doğru, bence de doğru yani. Yaptığınız saçmalığın farkına varın.
Hayır hayır, hiç kusura bakma, ben rahatsız değilim kardeşim.
Yok abi.
Parası olduğunu söylüyor gerçi ama.
Ya yoksa da ben vereceğim. Sen ne yiyorsan ye kardeşim. Ben vereceğim. Ne yiyeceksin?
Ha, ben söylerim, benim param var da.
Yok olsun, ben vereceğim. Sen ye. Ben vereceğim hesabını kardeşim.
Tamam.
Tamam ye sen. Ye, ben vereceğim.
Tamam. Ne istiyorsunuz?
Ya ben bir çorba alacağım. Çorba yiyeceğim.
Ne istiyorsun başka söyle.
Yok abi, çorba yiyeceğim.
Hayır hayır hayır. Döneri.
Ama belki başka
Abi benim
Ya Allah Allah olsun kardeşim, sen ye.
müşteriler gelirse onlar da rahatsız olmazlar mı?
Ya niye rahatsız olsun kardeşim? Adam insan değil mi bu da ya? Sen ye.
Ya ben hani burada yemek yemek istemiyorum. Yani bu tavırdan dolayı ben istemiyorum yani.
Ekmek arası yapsın sana. Sen ekmek arası yapsınlar döneri. Tamam mı? Yeme burada, yolda ye. Tamam. Otur. Yapsın. Söyle kardeşim.
Gitmiyorsunuz yani şu an.
Yok yok. Burada alır gider yolda ye.
Hala aynı şeyi soruyor.
Tamam. Tamam hadi kardeşim.
Tamam.
Yemek yiyip gideceğim. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Pardon, bakar mısınız? Siz bu tarafa gelebilirsiniz. Bizimle tutmayabilirsiniz. Hayır, ne hangi hakla tutmuyorsunuz?
Ben rahatsız olacağım.
Bizimle birlikte gelmiş gibi düşün o zaman.
Aynen öyle.
Bizimle birlikte yemek yesin. Bizim arkadaşımız olarak gelmiş. Bu hesaplarlaması.
Hayır, estağfurullah.
Ben
İstediğiniz gibi oturabilirsiniz.
Hayır canım.
çalıştığım için arada çıktım. Normalde öğrenciyim zaten.
Siparişini getirir misiniz beyefendi?
Peki getireyim. Çalışıyorsun falan herhalde de.
Çalışıyorum evet, moladayım, yemeğimi yiyip gittim.
Anladım. Ne istemiştiniz? Çift kaşar,
Tostla çay istemiş. Tostla çay.
tost ve çay. Tamam. Ben sizden ücreti peşin alayım bu arada. 21 lira sizin.
Ücreti burada mı ödeyeceğim şu an?
Ha?
Çıkışta
21 lira. Var değil mi paranız?
15 liram var. Tamam o zaman çayı iptal edelim. Ben şimdi vereyim bunu.
Öyle mi?
Tamam. Çayı iptal edelim lütfen.
Tamam.
Yok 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 yok, gerek yok.
Sen devam et siparişine, kalanını ben.
Öyle mi?
Yok gerek yok, vallahi gerek yok.
Sen dediğimi yapar mısın?
Tamam.
Ben bak inan zor dayandım ha, ben açık söyleyeyim ha.
Zaten sinirlendiniz. Anladım zaten, anladım. Tabii bizim insanımız böyle, eyvallah.
Vallahi zor dayandım yani.
Zaten evet, zor bir sosyal.
Yoksa bırak çıkartıp sana gidecektim ha.
<laughs> Eyvallah. Biz oyuncuyuz. YouTube'da kanalımız var.
Ya ben anlamam YouTube da yani.
Çok eyvallah, anladım anladım.
Olur mu öyle şey ya?
Allah razı olsun abi. Zaten bu iyi niyeti göstermek için yaptık abi.
Rahatsız ettiysek kusura bakma.
Emekçi gibi giyindi.
Ya olur mu ya, emekçi insan ya?
Evet.
Hayret bir şey. İnsan tipiyle mi değerlendirilir ya?
Süpersin abi.
Kardeşim tamam. Zaten yanlış bir şey yapsan yani.
Tamam. Tabii tabii, eyvallah. <laughs> Eyvallah. YouTube'da The Post kanalı var Emirhan'ın. Orada yayınlanacak sizin güzel tepkinizle. Çok teşekkürler. Rahatsız ettiysek kusura bakmayın bu arada. Çok sağ olun tepkiniz için. Biraz stres olmuş olabilirsiniz. Normaldir. Ben de oldum çünkü. Çok sağ olun tepkiniz için. Biz sosyal deney çekiyoruz da şurada kamera var. Kötü giyimli bir insanı çok güzel sahiplendiniz. Muhteşem tepki verdiniz. Çok sağ olun. Arkadaşız <laughs> Emirhan'ın YouTube kanalı var. Böyle insanımızın iyi niyetini göstermek için çok güzel tepki verdiniz.
Güzel bir deney ama.
Hatta bana evet sessizce oradan şey yapıyorsunuz ya, ben veririm ben veririm. Onu kamera görüyor onu. Çok güzel oldu.
Teşekkür ederiz.
Çok...
Hayır, başında durmasından rahatsız ol. Ya git diyorum yani, tamam yani asıl senin tepkinden dolayı.
Evet.
Neyse.
Çok teşekkürler. Çok güzel tepki verdiniz.
Empati kurabiliyorsunuz en azından. Çok güzel bir şey bu. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim, rica ederim.
Çok sağ olun.
Hayır şimdi kafamda da şey vardı. Diyorum ki yemeğini yesin beraber aşağı inelim bir pantolon gömlek alayım diye.
Çok incesiniz. Çok sağ olun.
Onu düşünüyordum şimdi.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok sağ olun gerçekten.
Çok düşüncelisiniz. Hatta para vermeyi falan da teklif ettiniz. <laughs> Ben vereyim şimdi sana.
Hakikaten 15 liram var ha.
<laughs> İyi.
Bu videomuzda mekana gelen kötü giyimli birisine garson ve mekan sahibi kötü tepki verirse yan masadaki insanlar nasıl tepki veriyor onu görmüş olduk arkadaşlar. Bu bölümde Burak arkadaşımız bana yardımcı oldu. Kanalın ismi de Sulu Göz. Ona da abone olursanız çok sevinirim.
Bir göz atın, beğenirseniz, abone olursanız sevinirim.
Evet arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.